Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, öğretmen meslek yasası görüşülüyor. Öğretmen meslek yasası görüşülürken, görüşülmeye başlamadan önce Salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde daha önce gördüğümüz manzaralara benzer manzaralar gördük. Ve bu ülke açısından utanç vericisi, elinde silah olmayan, sopası olmayan öğretmenler tartaklanmak istendi. Öğretmenlerin söz hakları ellerinden alınmak istedi. Hem bunu yapanları ve bu emri verenleri kınıyorum. Yani AKP'yi burada huzurlarınızda kınıyorum Sayın Elitaş. Değerli arkadaşlar, tam bir şiddetle karşı karşıya kaldı öğretmenler. Bu öğretmen yasasına, meslek yasasına bilin ki 4 sendikanın da 4'ü net olarak karşı, destekleyen bir tek öğretmen yok. Şimdi değerli arkadaşlar, memlekette atanamayan öğretmenler intihar ediyor. Şanlıurfa'da en son Murat Kaya intihar etti. Hala ülkenin birçok yerinde atanamayan mühendisler, birçok çocuğumuz psikolojik tedavi görüyor. Bu insanlar intihar ederken, iş bulamazken birileri dayı buluyor, Ankara'da dayı buluyor, ya işe giriyor ya da 3-5 maaşla devletin en güzel makamlarında, belediyelerde, kamuda 7 sülalesine garanti hayat yaşatıyor. Bizim gençlerimiz yaşam savaşı veriyor, bunlar hayatını yaşıyor. Bizimkiler iş beğenmiyor diye laf atanlar ömür boyu garanti maaş güvencesiyle yaşıyor, kul hakkı yiyor. Tam bir çiftlik. Tam bir çiftlik. Çiftlik demişken bir çiftliği söyleyeyim size. Tarım Kredi Kooperatifleri Çiftliği. Başkanı eski milletvekili, yönetiminin tamamı AKP eski milletvekili, eski il başkanı, eski seçim kurulu başkanı. Burada 150-160 bin lira maaş aldılar, İran'dan maaş aldılar. Karısının binasını Tarım Kredi Kooperatifine kiraya verdiler. Hesap vermeden devrildi. Yine bu çiftliğin başında, yine bu çiftlikte daha önce görev almış eski Ziraat Bankası'nın genel müdürü getirildi. Bu kim? Bu da o çiftlik gibi yöneten bu adam Demirören'e 750 milyon dolar fakirin, fukaranın, çiftçinin parasını peşkeş çekenler. Bunların hesabını soracağız. Bu çiftçinin, fakirin, fukaranın hesabını soracağız. Tam bir çiftlik. Değerli arkadaşlar, bakın onlarca mesaj geldi, size de mesaj gelmiştir. Geçtiğimiz gün Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bir alım var. Alım var, kadro var, para var, ek bütçe var, Diyanet'in parası da var. Ama ne yok? Fakir fukara için torpil yok, torpil. İki milletvekili yazıyor. İki milletvekili yazı yazıyor. Yakınlarıma, akrabalarıma öncelik tanıyın diyor. Değerli arkadaşlar, mülakatta dayısı olmayan herkes elenmiş. Mülakatta dayın yoksa devlet kademesine giremiyorsun. Bakın ne diyor milletvekili, hemşerilerimin kurumunuzda girecekleri mülakatlar yardımlarınızı beklerim diyor. Arkadaşlar, burada yapılanlara bakınca bu çocukların, gençlerin hakkı gasp edecek kadar insanlar utanma duygusunu, ahlak duygusunu kaybetmişler.
Maalesef burada torpil yapanlar için söylüyorum. Şimdi bir kadın, ismini vermeyeyim onu da sürersiniz ya da hiç devlete giremez, diyor ki merhaba Veli Bey, sesimi duyurmak adına her yere yazdığım gibi size de yazmak istiyorum. Hafızım, hafızlıkta Türkiye beşincisiyim. İç Anadolu bölge birincisiyim. Yüksek lisans öğrencisiyim. Beni Kur'an mülakatında elediler. Daha ne yapayım? Değerli arkadaşlar, belgeler var. Bakın bu kıza kim vermiş belgeyi? Diyanet vermiş. Türkiye'de 5. olmuş, bölgesinde 1. olmuş. Ama milletvekillerinin yakınları üzülmesin diye Bingöl'de, Kayseri'de, Doğu Beyazıt'taki gençlerimiz kan ağlıyor, gençlerimiz ağlıyor. Bu gençleri ağlatan, buraya da torpili sokanlara lanet olsun diyorum değerli arkadaşlar. Diyanette kul hakkı yeniyor. Yazık günah değerli arkadaşlar. Çok muhafazakar diyorsunuz ya. Aslında tam tersi. Ya böyle bir şey olur mu? Devletin her kademesinde mülakat var. Devletin her kademesinde AKP'li vekil bulamıyorsan devlete giremiyorsun. Kendi yandaşın olsa bile, sana oy vermiş olsa bile giremiyorsun. Kim olması lazım? Yeğen olması lazım. Başka neler var değerli arkadaşlar? Bakın birisi daha yazmış. Diyor ki tüm sorular eksiksiz yanıt verdim. 79 vermişler. Ben bunu hak edecek ne yaptım diyor. Değerli arkadaşlar, din iman bunlar hepsi yalan. Tek dava, tek gerçeklik, para, torpil, talan. Önce Diyanet'te işe başlatmak için torpil yapacaklar. İşe başlayınca Allah'ın affetmediği tek kul hakkı diyecekler.
Tamamlayın sözlerinizi.
Şimdi bir başka şey değerli arkadaşlar. Şu resme iyi bakın. Diyorsunuz ya günlerden beri Ekrem İmamoğlu balık yemiş. Ekrem İmamoğlu balık yemiş ama haram yememiş, haram yememiş. Haram yememiş. Ya şu tabloya bakar mısınız? Bunlar nasıl şanslı insanlar? Bunlar nasıl şanslı insanlar? Bakın bu tabloya. Çıkın yalan deyin. Çıkın burs almadık deyin. Çıkıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi parasıyla okumadık deyin. Oradan bağıracağız da bunlara itiraz edin. Bunlara utanın utanın. Hala bunu savunuyorsanız İstanbul Belediyesi'ni babanızın çiftliği gibi yönettiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde sadece bu değil. Sadece bu değil. Siz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin makam araçlarına bindiniz mi? Onun için mi bağırıyorsun? Siz onu, herhalde onun için biliyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin makam aracını AK Parti Gençlik Kolları Başkanı biliyor. Kadın Kolları Başkanı biliyor. AK Parti'nin yönetimine biliyor. Niye sallıyorsunuz biliyor musunuz? Kimyanız
Evet. Sayın Ağbaba sağ olun. Evet. Önerge oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. Geçici madde 1 oy.
Sayın Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, gecenin bu vaktinde böyle bir gündemle vaktinizi aldığım için üzgünüm. Ama biraz evvel Sayın Ağbaba 3 tane çok da özenle seçilmiş fotoğrafı buradan göstererek haram yememiş iddiasında bulundu. Haram yememiş deyip yedi demek istedi. Cevap vereceğim eğer sabredip dinlerseniz. Kimin haram yiyip yemediğini onu gayet net biliyoruz. Benim bildiğim kadarıyla burs almak, Sayın Başkan tahammülünüz yok anlaşılan, ben söylemeye devam edeceğim. Ben arkadaşlarıma anlatıyorum.
Sayın Kan, siz dinlemeyeceksiniz, konuşacaksınız.
Duyan dinler. Sağ olun başkanım. Ben çalışıp burs almanın ve bursun neticesinde doktora yapmanın, burslu olarak doktora yapmanın kanun dışı olduğunu bilmiyordum. Bunun bir usulsüzlük olduğunu bilmiyordum. Usulsüzlük neresinde onu da bilmiyorum. Günlerdir sosyal medyada, aylardır farklı yerlerde bağırıyorlar. Usulsüzlüğü göstersinler, usulsüzlük yok. Bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 1994'ten itibaren İstanbullular bilir, Akbil, Akıllı Bilet projesinde çalışmış bir mühendis olarak Belediye, Büyükşehir Belediyesi burslu olarak doktora ve yüksek lisansa yurt dışına göndermek istediğini e-maille duyurduğunda bütün çalışanlar gibi ben de başvurdum, kabulümü aldım, şeyi tamamladım, doktoramı tamamladım, 4 üzerinden 4'le tamamladım. Ha mecburi hizmetimin eksik kalanını da milletvekilliğim bittiği gün gidip tamamlayacağım. Bunun neresi usulsüzlük? Haram yedi diyemezsiniz. Helali haramı gelip de burada sizin tekeliniz.
Teşekkür ediyorum Sayın Kan. Sayın Ağbaba size bir sataşmada bulunmadı ki. Efendim? Arkadaşlar duyamıyorum.
İftira attınız.
Sayın Ağbaba siz hanımefendiyi haram yemekle suçladınız. O da böyle bir şey olmadığını, burs almanın haram olmadığını söyledi. Burada size bir sataşmam var. Yapmayın Allah'ını severseniz. Kusura bakmayın ya, gecenin 11'inde yani böyle bir şey olmaz.
Söylediklerimin Sayın Başkan.
Ya Sayın Altay, ama burada bir sataşma yok ki, insafınıza sığınıyorum artık ya. Ama insafınıza sığınıyorum ya.
Bir dakika. Veli Ağbaba bir iddia ortaya attı. Sayın Milletvekilim de Veli Ağbaba'nın ortaya attığı iddiaların, efendim ortaya attığı iddiaların yalan olduğunu söyledi.
Efendim iddia ortaya atmadı. Direkt olarak sataştı. Yalan efendim, yalan olduğunu söylemedi. Sadece şunu söyledi. Eğer Sayın Ağbaba yalan söylüyor dediyse ben söz vereceğim.
60'a göre bir izahat gerektirir bu Sayın Başkanım.
Tutanaklar isteyeceğim. Efendim 60'a göre yerinden vereyim. Bir dakika. Buyurun.
Açın arkadaşlar mikrofonu.
Sayın Başkan, ben şimdi Sayın Kavakçı'nın bu bursu alırken kimle yarıştığını merak ediyorum. Kimleri geçti, kaç puanla bu bursu aldı merak ediyorum. Ayrıca almış olduğu burs burs değil bir servet almış, servet. Bakın almış olduğu para 2.161.291 TL. Ben bakın 2 milyon 161 bin 291 TL. Kimle yarışmış, hangi puanla almış bunu merak ediyorum ben. Bu doğru değil. Bakın bizde de bir sürü milletvekili var, bir sürü yurt dışına gidip doktora yapan var. Biri burs almış mı sorun bakalım. Biri burs almış mı? Bu burs tamamen bir siyasi partiye, bir siyasetçiye yakınlıktan dolayı almış. Bunun iddiaları da var. Haklarına suç duyurusunda bulundu. Bunu kamuoyunun vicdanına bırakıyorum.